Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere e, mühendisler için çok önemli olan e, katı modelleme temellerini uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar bilgisayarımda lisanslı olarak bulunan N X programından faydalanacağım. Şimdi arkadaşlar e, katı modellemenin aslında altı tane adımı var diye düşünebiliriz. üç tanesi sketch çizimi ile ilgili, üç tanesi de e, süpürme işlemleri, yani katı modelleme komutları, uzayda hacim oluşturma ile ilgili. Şimdi arkadaşlar ilk önce sketch ile ilgili olan ilk üç adımımızı tamamlayalım. Daha sonra katı modelleme ile süpürme ile ilgili olan son üç adımımızı tamamlayarak altı adımda çok hızlı bir şekilde doğru bir katı model oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için sketch'imi açtım. Açıyorum. Şu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi e, Sketch'te arkadaşlar iki boyutlu ortamda e, benim kapalı bir profil oluşturmam lazım. Bu profili oluştururken üç adım şunlar. Birinci adımımız arkadaşlar e, kabaca şekli çizmek. İkinci adımımız e, bu şekli geometrik olarak kısıtlamak. Üçüncü adımımız da boyutsal olarak işte açı girerek veya uzunluk girerek, çap girerek boyutsal olarak şeklimizi kısıtlamak, sketch'imizi kısıtlamak. Evet arkadaşlar, bunun için bir U şekli e, çizeceğim. İlk adımımız kabaca şekli çizmekti. Dolayısıyla ben kabaca çizmek için olabildiğince <laughs> aslında çok da U'ya benzemeyen, ikinci adıma iş kalsın diye arkadaşlar, çok da U'ya benzemeyen ama biraz da andıran bir şeklimi çizdim. Kabaca U'yu çizdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kabaca U'yu çizdim. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz arkadaşlar. Bu adımımızda bu U U'ya arkadaşlar kabalıktan artık çıkartıp gerçekten bir U şekline benzemesini sağlamak için geometrik kısıtlar vereceğim. Bakın çizgiyi seçtim. Bu çizgi vertical, diktir dedim arkadaşlar. Dikeydir. Yataylık zaten kendi kendine verilmiş. Tekrar dikey vereyim. Yatay vereyim. Dikey vereceğim arkadaşlar. Tabii bakın bunları verirken de aslında şekil bayağı bir bozulabiliyor. Ama ısrarla vermeye, doğru şekilde, doğru geometrik kısıtları vermeye devam ediyorum. Yapmam gerektiği gibi ve şeklimi artık arkadaşlar U'ya benzer hale getirdim. İsterseniz şu iki noktayı da yatay olarak hizalı yapalım. O iki noktayı seçip yatay olarak hizalama geometrik kısıtını uyguladım. Şu noktayı da arkadaşlar sketch orijinimle çakıştırmak istiyorum. Coincide etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, oldukça U'ya benzer bir şeklimiz oldu. Şimdi arkadaşlar geometrik constraint'leri olabildiğince arttırmak ve dimensional constraint'leri, yani boyutsal constraint'leri de olabildiğince azaltmak için eşitlikleri de burada veri, veriyor olabilirim. Bakın şu iki line'ı seçtim ve bunların boyunun eşit olduğunu belirttim. Aslında hizalamak yerine şu iki line'ı da eşit de seçebilirdik veya şu iki line'ı collinear, eş doğrusal yapabilirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda eğer şu iki uzunluğumuz da birbirine eşit olacaksa maksimum geometrik e, kısıt vererek şeklimizin ikinci adımını tamamladık. Şu anda U'ya benzer bir şeklimiz artık var. Şimdi son adımımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar bir de isterseniz dairesel bir çıkıntı yapalım. Bu U şeklinin şu kenarına bir dairesel çıkıntı yapalım. Katı modellemede biraz modelimiz biraz daha detaylı olsun. Arkadaşlar bakın şuradaki uzunluğu yirmi olarak veriyorum. Şuradaki uzunluğumu da yirmi olarak veriyorum. Ve bu çapımızı da isterseniz yirmi beş olsun. Evet arkadaşlar, şu anda şeklimizin ee, oldukça büyük bir kısmını boyutlandırdık. Şu kolların uzunluklarını isterseniz yüz yirmi olarak verelim. Şunu yüz elli olarak verelim. Ve son olarak da arkadaşlar son iki tane vereceğimiz ölçü olarak da şurasını isterseniz kırk verelim. İsterseniz şuradan değil de ölçülendirmemizi şununla taban arasında yapalım. Burayı da isterseniz elli olarak yine elli olarak verelim. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir şekil oluşturduk. Sketch is fully constrained diyor. Bu işte cut ya da I S O constraint olarak geçiyor. Evet, şeklimizi tamamladık. Bakın sketch çiziminin, yani iki boyutlu kapalı profil çizim işleminin üç adımını da tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi Sketch'ten çıkıyorum. Artık süpürme işlemlerime geçeceğim arkadaşlar. Süpürme işlemlerinin de üç adımı var. Bu adımlar arkadaşlar, birinci adımımız seçim. İkinci adımımız e, limitleri belirleme. Nereden başlayıp nereye kadar süpüreceğiz. Üçüncü adımımız da arkadaşlar Boolean operasyonlar dediğimiz birleştirme işlemleri. Şimdi ilk adımla başlayalım arkadaşlar. Katı modelleme, süpürme komutlarımıza. Extrude çok klasik bir komut.
E, tüm modelleme programlarında görebileceğiniz benzerlerini, benzer isimlerle görebileceğiniz bir komut. Şimdi arkadaşlar Extrude'a bastım. İlk adımım neydi? Seçimi doğru yapmak. Bakın ben ilk önce şu U şeklini oluşturacağım katı olarak. Daha sonra şu yuvarlak kısmı daha uzun bir şekilde oluşturacağım ki çıkıntı yapsın. O yüzden bakın seçim yapmak için Connected Curves moduna geçiyorum. Ve Connected Curves'te tek bir tuşa basarak ona bağlı olan bütün curve'lerin seçimini yapıyorum. Bu katı için ilk adımımı bitirdim arkadaşlar. Ee, ikinci adımım arkadaşlar, bakın limitler. Limitlerim nereden başlasın? Nereden başlasın? Nereye kadar devam etsin? Nerede bitsin? Şimdi başlangıcımı isterseniz sıfırdan yapalım arkadaşlar. Bitişi de isterseniz bitişimi de seksende yapalım. Bitişimiz seksende olsun. Sıfırdan seksene kadar bakın bir e, şu iki boyutlu kapalı profili süpürüyorum arkadaşlar. OK'ye basıyorum. Şimdi şu dairenin çıkıntı yapması için arkadaşlar. Bu arada üçüncü adımımızdan da hemen bahsedeyim. Bakın Boolean operasyonları demiştik. Boolean operasyonları olarak birleşim var, kesişim var, çıkarma var ve kesişim var arkadaşlar. Unite, Subtract ve Intersect. Bu katıyla, bu katı şu anda daha bunun birleşeceği, çıkartılacağı veya kesişiminin alınabileceği herhangi bir katı olmadığı için arkadaşlar none, yani hiçbir Boolean operasyonu burada seçemiyorum. Diğerleri bakın gri. Hiçbir Boolean operasyon seçemiyorum. Şu invert de arkadaşlar N X'in bizim için akıllı seçim yapması anlamına geliyor. O yüzden seçmeden none şekliyle OK'ye basıyorum arkadaşlar. Ve katım oluşuyor. Şimdi ikinci katımda arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın yine ilk önce birinci adımımı uygulayacağım. Bakın seç, seçimimi doğru bir şekilde yaptım. İkinci adım limitlerde sıfırdan isterseniz iki yüze kadar, iki yüz veya biraz daha kısa olsun, yüz elliye kadar uzatalım arkadaşlar. Bakın burada Boolean operasyonu olarak none seçmeyeceğim. Bu diğer katıyla birleşmesini istiyorum. Unite seçiyorum arkadaşlar. Bakın U şeklindeki katıyla artık silindir şeklindeki katı birleşecek, birleşerek tek bir katı haline gelecekler. Ve üçüncü adımımı da tamamlamış olacağım arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar U şekline benzer bir katı model, işte dairesel, e, silindirik bir e, çıkıntısı olan bir katı modeli tamamladık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.